Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yıldız Çapkın'ın yeni bölümünde ne olacaktır? Dizimizin yeni bölümünde Seyran Ferit'e tam da hak verip kendisine yaklaşacakken Ferit'i Fakatla boşanma sürecini konuşacaktır. Bu yüzden Seyran tıpkı Ferit'in du duyduğu gibi kendisi de duyarak her şeyi yanlış anlayacak ve yüzüğü çıkarmak isteyecektir. Ancak büyükler ikisinin ayrılmasını istemeyecektir. Öte yandan devide ortalığı yine karıştırarak Seyran'ı şirkete ça geri çağıracaktır. Efe ise bu durumda Seyran'a daha fazla yaklaşmak isteyecektir. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.